Sevgiliniz sizi aldatsa tepkiniz ne olurdu?
Aldatıldığınızı öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Öğrendim zaten de. Birisin, bir sevgilim buna yürüdü. Bunu gizli gizli kenara çekip işte şey falan demiş. İşte ne demişti? <laughs> Ben senden çok hoşlanıyorum. Keşke öncesinde seninle tanışsaydık bilmem ne. Sonra diğeri e, yedi aylık ilişkimde yani reşit bile olmayan bir kızla aldattı. Ondan öncesi yine bununla oldu falan, böyle değişik bir ortam yani. <laughs> Çünkü hani bu yanaşmıyor da onlar yanaşıyor yani.
Bu yalnız.
<laughs> Evet, genel olarak.
Suçum yok.
Ay,
Hiçbir şekilde benim bir suçum yok.
Onun bir suçu yok. Aramızda dönüyoruz zaten, çok sıkıntı olmuyor.
Arkadaşı bu.
Girerdim odaya, derdim ki ben izin verdim, rahatına bak der, geçerdim, o daha çok koyardı. Haksız mıyım?
Bu yaşanmamış mıydı ya?
Hayır, geçerdim, beklerdim orada. Yani en temizi o olurdu herhalde.
Ben kızlardım, üzülürdüm.
Aldatıldığınızı öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Öğrendim, bir tepki verdim ve terk ettim.
Ne zaman oldu efendim?
Üç yıl önce falan oldu. Geçmiş gitmiş, artık konuşmanın bir anlamı yok bence.
Aldatıldım, affettim.
Nasıl oldu?
Yani öyle şans eseri öğrendim. Nasıl? Telefonunda iki kişiyle birlikte olduğunu öğrendim.
Ay.
Hiçbir şey yapmadım. Yani aldatılan kadın ne yapar diye düşündüm. Baktım ki çok seviyorum. Dedim ki onlar geçici, ben kalıcıyım dedim. Yok, kaybettim eşimi. İş kazası.
Ee, aldatıldım, yatakta bastım. Aynen yatakta bastım, kadını kaldırdığımda yatağımdan bok çıktı.
herkes
Ee, anal seksle sevişip
Ay ben bu hikayeyi şu an dinlemek istemedim.
Sonra işte bok çıktı.
Aa, abla sen geç.
Yapmazdım. Sonuçta bana değer vermemiş. Başka birisine gitmiş. Demek ki beni yok saymış. O yüzden pek de umursamazdım.
Hiç başına geldi mi?
Çok şükür daha gelmedi, gelmesin de. <laughs> Ben Ece Su. Müjdat Gezen'leyim, tiyatro okuyorum.
Şu an bunları satıyor muyuz?
Evet, benim bunlar. <laughs> Hayır, benim değil.
Ne kadar mesela şu?
<laughs> Gönlünden ne koparsa.
Şu ayakkabı?
Ona da bir on versen yeter, senin canın sağ olsun. <laughs>
Aldatılsanız tepkiniz ne olurdu?
Yani siktir git derdim, başka bir şey demezdim yani, ne diyeyim.
Ben daha önce aldatıldım. Hiçbir şey yapmadım. Yol verdim. Ya bir daha görüşmedim yani.
Ya dayı ben bunu çok yaşadığım için şöyle söylüyorum size. Ya yaşadım. Çok gurur kırıcı bir olay. Tepkimi soruyorsun büyük ihtimalle. Tepkimi söylüyorum abi.
Yok, onu sormuyoruz.
Direkt restomu çektim. Zamanında çok yaşadım. İğrenç de bir olay yaşattım. Onu da burada anlatmak istemiyorum arkadaşlara. Bir daha hani kötü şey olmak istemesin yani. Merak ettiğinde o zaman şöyle anlatayım. Kısaca anlatayım, şöyle anlatayım. Bunu salağa yattım, öğrendim zamanında. Salağa yattım, anlamamış gibi yaptım. Ondan sonra da söyledim ki hani barışacakmış imajını verip devam edip Ondan sonra çok ücra bir köşede restoyu çekip eyvallah çekip yoluma koydum.
Aldatılsanız tepkiniz ne olurdu?
Olay çıkartırdım. Yani ne bileyim bağırırdım, çağırırdım, hakaret ederdim. Sonra da boşardım.
Hiç başınıza geldi mi?
E, boşandıktan sonra bu aldatıldığımı öğrendim, evet. E, kötü hissettim, iyi hissetmedim. Ne yaptınız diye sorarsan hiçbir şey yapmadım. İş işten geçmişti çünkü.
Siz aldatılsanız tepkiniz ne olurdu?
Ben de aldatırım. Kısasa kısas. Hiç bozuntuya vermem, aldatmaya devam ederim. Vallahi.
Aldatan kendini aldatır.
Hiç aldatıldınız mı?
Sanırım çok kez ya.
Ne yaptınız?
Gittim yani, bir şey yapmadım.
Ben aldatıldım zaten. Buradan onun Allah belasını versin. En yakın arkadaşıyla aldattı. Bir de e, ben nasıl öğrendim? Biz ayrıldık. Sonra bunun en yakın arkadaşı dediği kişi bana mı... Yok öyle <laughs> olmadı, nasıl oldu? Bilmiyorum. Ben çok aldatılmışımdır da haberim yoktur. Ne yapalım yani, sağlık olsun.
Tepkiniz ne oldu?
Evini yakacaktım. Evine basmak aklıma geldi. Sonradan fark ettim ki yani gerek yokmuş.
Evini ne ya?
Bu kadar. Çok boş cevap vermedim mi? <laughs>
Aldatılsanız tepkiniz ne olurdu?
Yani gerçekten seviyorsam üzülürdüm ama üzüntü de bir yere kadar. Öc almak için bir posta daha atar, komodinin üstüne para bırakır çıkar giderdim herhalde. E yapacak bir şey yok. İnsanlar yiyemeyeceğinin altına yatmayacak o zaman.
Aldatıldığımı öğrensem. Açıkçası abi çok da umurumda olmazdı yani. Pek de takacağımı düşünmüyorum.
Giden gitmiştir git.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir abi.
Ne yaparsın?
Yakalamadım ama eskort olduğunu öğrendikten sonra çok fazla da koymadı. Öyle mi? Koymadı. Umurumda da olmaz yani. Sikilmiştir, bitmiştir. <laughs>
Önce yatak odasının kapısını yavaşça kapatırdım. Girerdim odama. Hiçbir şey olmamış gibi oturur.
Hayır, Posta atmak ne lan derken hani ne biçim tabir anlamında söyledim. Ne anlama geldiğini biliyorum. Ne kadar çirkin bir tabir anlamında söyledin. Ne demek diye sormadım arkadaşlar.
Onu sevmediğimi zannederdi. Relax davranırdım. Ağlardı, zırlardı, giderdi.
Abi ben bilemiyorum, hiç aldatılmadım ya.
Aldatılman için sevgilinin
O da olmadı abi, evet. Yani Kurumuş boğaz değildi abi.
kurumuş boğazım.
Başka yerler kurudu ya.
Ben aldatılsam büyük olay çıkartırım. Yani ben bunu kendime yediremem. Kıza bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Çocuğu bir temiz döverim. Belki suçlu değildir, bilmiyordur ilişkisi olduğunu ama ben o an siniri o çıkarmak için çocuğu temiz bir döverim. Dedim kız der ki keşke beni dövseydin yani. O konuşmamla, o sohbetimle herhalde dayak yemiş gibi olurdu yani.
Abi kapıyı kapatırdım. Elime içeceğimi alır, yudumlar çıkardım.
Abi aldatıldıysam ben kaybetmem ya. O beni kaybetmiş olur. Hiç sikime bile takmam. Umursamam yani. Vallahi ciddi söylüyorum. Kadın beni aldatıyorsa aldatsın. E, sikime kadar yolu var. Vallahi çok ciddi söylüyorum abi. Hiç umursamam yani.
Abi olsun da aldatsın ya. <laughs> Olsun da aldatsın abi ya.
Aldatılsanız tepkiniz ne olur?
Açlar.
Aynısını hem de iki katıyla iade ederdim.
Aç ve açıklar.
İlişkinize devam eder miydiniz?
Hayır canım, nasıl devam edemem? Boynuzlu boynuzlu gezecek halim yok. Ama çok fena, çok fena intikam alır. Aynısını yapardım. Hem de en yakın arkadaşıyla yatardım.
Aldatılsanız tepkiniz ne olur?
Zaten alıştık kanka yani. Ne yapabiliriz ki bu, bu durumda yani? Hep bu durumdayız. Erkekleri anlamıyorum. Şimdi kadınlar diyor yok diyor böyle böyle bir şey yapınca ayrılınca aldattım aldattı. Aslında biz aldatılıyoruz abi. Anlamıyorum yani. Erkek erkeklikte böyle bu, bu şekilde şeyler de var.
Başına geldi mi?
Efendim?
Başına geldi mi?
Bir kere geldi evet. Kanka valla bana dedi ki işte hani e, bugün yokum falan filan dedi. Gitti. Baktım şeyde kulüpte başka çocukla. Gittim yanına bastım.
Ay.
Ne oluyor dedim, ağlamaya falan başladı.
Olaya bak.
He ya vallahi billahi ya.
Aldatıldığımı öğrendim. Arkadaşlarım muhabirem çok yakın arkadaşım olur.
Balkona nasıl çıktınız lan?
Ee, şöyle öğrendim aldatıldığımı. Erkek arkadaşımla benden habersiz WhatsApp gruplarından nasıl aldatıldığımın sohbetini yapmışlar. Birazcık böyle.
Ne?
O yüzden etkileyici bir hikayeydi. Hepsiyle de görüşüyorum. Eski erkek arkadaşım arkadaşım. Arkadaşım hala arkadaşım.
Yani erkek arkadaşıyla aldatmasına ortak olmuştuk.
Derken nasıl bir şey oluyor? O kadarına girme. Sevgili halkım, kusura bakmayın çünkü biz de bakmıyoruz ve müziği susturmuyoruz diyerek bitirmek istiyorum. Alabilirsin.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan